Arkadaşlar merhaba. Ee, bilgisayar üzerinden nasıl ders videosu çekebiliriz? Öğrencilerimizin bize gönderdiği soruları bilgisayar üzerinden çözerek, video çekerek onlara nasıl ulaştırabiliriz? Ee, bunun için bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Bunun için ihtiyacımız olan en önemli şey bir grafik tablet. Benim elimde böyle bir grafik tablet var. Genius marka. Bu grafik tableti ben yaklaşık dört sene önce almıştım. Fiyatı yüz elli lira civarındaydı. Ee, şu an internetten baktığımda bunun fiyatını e, altı yüz lira civarında görüyorum. Tabii farklı sitelerde aynı grafik tablet mesela yüz elli liraya birisi ikinci elden e, satıyor Letgo üzerinden. E, yine başka markalar, daha ucuz markalarda da, daha farklı markalarda da bulunabilir. E, sahibinden de var mesela. E, fiyatları net görünüyor mu? iki yüz elli liraya da var, dokuz yüz liraya, bin dört yüz liraya da var. Çeşitli fiyatlara e, bulunabilir. Tabi burada biz e, şey yapmayacağımız için, grafik çizimi yapmayacağımız için sadece soru çözeceğiz, yazı yazacağız. Dolayısıyla e, aşağı yukarı her tür grafik tablet bizim işimizi görebilir. E, bu şekilde değil de yine kalemi olan telefonlar üzerinden de bu soru çözümleri tabii ki yapılabilir, video çekilebilir. E, ben kullanmadım ama bu şekilde de olabilir. E, elimizde bir grafik tablet var ve bu ne işe yarıyor, nasıl yapıyoruz? Ben uygulama olarak Windows'un, tabii Windows onda var sanırım, Windows sekizde var mı bilmiyorum. Windows'un şöyle net belli olsun, Incodo adlı bir uygulaması var. Ee, Windows mağazaya girerek bunu elde edebilirsiniz. Muhtemelen Windows yüklü tüm, e, bilgisayarlarda da bu program var diye biliyorum. Ayrıyeten yüklemeye gerek yok. Gerek varsa da bunu yükleyebilirsiniz. Bu program nasıl bir program? Böyle işte A dört sayfası böyle açabiliyoruz. Ya da elimizdeki bir P D F'yi bu programla açıp daha sonra bu, e, program üzerinde P D F üzerine çizimler, yazılar vesaire işlemler yapabiliyoruz. Burada çeşitli araçlarımız var. İşte Şöyle bir e, kalem, çeşitli kalem, kalem araçları. Mesela şu neymiş? Böyle bir e, fosforlu kalem. İşte dolma kalemdir, kurşun kalemdir, çeşitli renklerde, e, silgi, cetvel, çeşitli. Yani hepsini kullanmıyorum ben. En çok kullandığım buradaki e, dolma kalemler. Şu şekilde e, çok da şık yazı yazılabiliyor. E, rengini değiştirebiliyoruz. Ben buraya en çok kır, e, siyah, kırmızı, mavi, yeşili kullandığım için buraya bu renkleri e, eklemişim. Her zaman rengi ve büyüklüğünü, yazının kalınlığını e, değiştirmek zorunda kalmayayım diye. Tabii boyutunu, yazının boyutunu da buradan değiştirebiliyoruz. E, kalınlığını, inceliğini kalemin. Rengini de değiştirebiliyoruz. E, bu şekilde bir uygulama. Peki bu uygulamayı açtık. Diyelim ki işlem çözüyoruz. İşte iki x artı üç eksi bir. Bunu nasıl yazıyorum? Bakın grafik, grafik tabletin bir de tabii ki kalemi var. E, bu kalem fare görevi üstleniyor. E, ben burada bunun üzerine doku-, dokununca sadece oraya yazı yazıyor. Dokunmadan e, ilerletince tabii yaklaştırmam lazım grafik tablete. Şu şekilde en az şu kadar yaklaştırmam lazım. Şöyle yapınca e, imleç ilerlemiyor. Ama biraz daha fazla yaklaştırırsam imlecin ilerlediğini görebiliyorum. Kullanımı çok basit, çok rahat. Aynı kağıda yazı yazarmış gibi hiçbir farkı yok. E, tahta kalemiyle tahtaya nasıl yazı yazıyorsak, e, kalemle kağıda nasıl yazı yazıyorsak bu rahatlıkla çok kolay. İlk başta böyle bir iki bir şey yazarken e, senkronize olması açısından, yani şeye mi bakacağım, bilgisayar ekranına mı bakacağım yoksa grafik tablete mi bakacağım? E, onu anlayabilmek için biraz e, zor oluyor ama sonra hemen alışıyor insan. Bu grafik tablet üzerine hiç bakmamıza gerek yok. E, bilgisayar ekranına bakarak yazımızı yazabiliyoruz. E, bu şekilde işlemler yapıyoruz. Peki bunun kaydını nasıl yapacağız? Yani video eğer çekmek istiyorsak. Tamam, şimdi diyelim ki öğrencimizin biri bize soru gönderdi. E, bu soruyu buraya resim olarak, bu ekran üzerine resim olarak aktarıp e, direkt işte iki x artı bir eşittir üç ise x kaçtır dedi diyelim ki. Biz hemen bu soruyu, ben şu an resim olarak aktarmadım. E, bu soruyu diyelim ki hemen çözüyoruz.
Çözdük diyelim ki işte iki x eşittir iki, x eşittir bir bulduk. Bunu ekran resmi olarak e, alıp öğrencimize gönderebiliriz. E, bu şekilde soru çözmenin ya da konu anlatmanın şu avantajı var bize. Öğrenci bize WhatsApp'tan soru gönderiyor. Biz o soruyu bir kağıda yazıyoruz. Çözümünü yazıyoruz. Sonra resmini çekiyoruz, gönderiyoruz. Zaman açısından oldukça e, zahmetli bir şey. Ama burada soruyu hemen bu ekrana alıp e, burada hemen çözümü yapıp ekran görüntüsü olarak hemen e, öğrenciye gönderebiliriz. Peki video çekeceksek ne yapacağız? Video çekeceksek çeşitli ekran görüntüsü almaya yarayan video e, uygulamaları, programları var. Ben Camtasia programını kullanıyorum. Şöyle daha net görünsün. E, bu programı açalım. Tabii kurulumu falan onları siz araştırır, öğrenirsiniz nasıl kuruluyor. E, bu programı açalım. Programı açtık. Burada New Project yazıyor. İşte yeni proje veya yeni kayıt. E, bilgisayarda olan başka bir projeyi açabiliriz. New diyelim biz. E, nasıl yapacağız bakalım. Tabii şunu da söylemekte bir fayda var. E, bize bir adet de mikrofon lazım. E, sesimizi kaydedebilmesi için. E, programımız açıldı. Şuradan sol üstte Record e, kısmına tıklayınca kayda başlayacak. E, hemen başlamıyor tabii ki. Bu kaydı oluşturmak için şöyle bir ekran geliyor. Bakın yeşil çizgilerle oluşturulan dikdörtgen içerisinde ne varsa videomuza o kısmı sadece alacak. Yani ben şu yeşil kısmın dışarısında olan bir şey videoda görünmeyecek. İstersem bilgisayar ekranının tamamını da e, alabilirim. Yani burayı tutarım, böyle uzatırım. Bilgisayar ekranının tamamını da alabiliriz. Burada çeşitli seçenekler var. İşte full screen, tam ekran ya da önerilen, işte burada çeşitli işte bin iki yüz otuz iki altı yüz seksen sekiz demiş mesela. Tabii ki şimdi az önce mesela InCode uygulamasında ben ekranda şu üst kısımdaki kalemlerin, çeşitli e, araçların olduğu e, sekmenin görünmesini istemiyorum. Dolayısıyla ben sorunun çözümünü nerede yapacaksam bu e, yeşil çizgilerin de o kısımda olmasını istiyorum. Dolayısıyla şurayı şöyle küçültebiliriz. Mesela diyelim ki şu kısmı aldık. Tabii bu kayıt aracının da E, dışarıda olmasını istiyorum. Dolayısıyla bunu da biraz aşağıya aldım. E, buradaki kırmızı tuşa bastığımız zaman kayıt başlayacak. E, şöyle örnek bir uygulama yapalım. Mikrofonumu şöyle yakına alayım. Bakın buraya basacağım. Tabii kayıta bastığım zaman sürekli kaydetmeyecek. Yani ben istediğim zaman durdurabileceğim. Diyelim ki sorunun arasında e, düşünmem, sorunu çözümünü yaparken düşünmem gerekiyor. E, ya da herhangi bir işim çıktı. E, ara verebiliyorum. Bunu istersen burada e, bu kırmızıya basınca bir de durdur sekmesi gelecek muhtemelen. İstersem oraya e, basarım. Ama oraya basmak biraz zahmetli olabilir. İstersem klavyeden bir tuşu bu iş için atayabilirim. Mesela ben A tuşunu e, bu iş için atadım. A'ya basınca hemen kayıt duruyor. Şöyle yapalım. Deneyelim. Bastım buraya. Şimdi e, şöyle üç saniye içerisinde kayıt başlayacak. Evet, şu an kayıt başlamış durumda. Ben buraya istediğim çözümü yapabilirim. Mesela başka bir soru yazayım. Diyelim ki x kare eksi dört eşittir sıfır denkleminin çözümünü bulunuz. E nasıl yapacağız? X kare eşittir dört. Buradan x eşittir ya iki ya da eksi iki diyeceğiz. X eşittir e, çözüm kümesi eşittir eksi iki ile iki olacaktır diyebiliriz. Hemen şimdi bu videonun e, nasıl olduğunu e, görelim. Stop düğmesine basalım ve videomuzu görelim. Bu ekran yine karşımıza çıkıyor ve burada videomuzu belirli kısımlarını kesebiliriz. E, belirli kısımlarında sesimizi azaltabiliriz. Gereksiz olan yerleri arada öksürdüysek onları kesebiliriz. Tabii bunlar e, yani zaman alıcı şeyler. İşimizi profesyonel yapmıyorsak e, gerek yok. E, hemen şuradan izleyelim.
Evet, şu an kayıt başlamış durumda. Ben buraya istediğim çözümü yapabilirim. Mesela başka bir soru yazayım. Diyelim ki x kare eksi dört eşittir sıfır denkleminin çözümünü bulunuz. E nasıl yapacağız? X kare eşittir dört. Buradan x eşittir ya iki ya da eksi iki diyeceğiz. X eşittir e, çözüm kümesi eşittir eksi iki ile iki olacaktır diyebiliriz. Hemen şimdi bu videonun e, nasıl olduğunu e, görelim. Stop düğüm.
Evet arkadaşlar, bu kadar. Daha sonra burada e, share kısmına basıp bu videoyu şöyle gösterelim. Buraya basıp E, şurada local file, yerel dosyalar deyip e, bunları öğrenmek çok zor değil. Mesela şurada işte kalitesi yüksek olsun istiyorsam bin seksen p, kalitesi düşük olsun istiyorsam, e, kaliteye çok ihtiyacım yoksa dört yüz seksenle de alabilirim. Muhtemelen yazılar yine görünür. Şöyle dört yüz seksende alalım. İleri deyince videonun nereye kaydedilmesini istiyorlar. Şöyle masa üstünde bir yere kaydedeyim ben. Ee, son deyince video hemen, e, tabi bu video kısa olduğu için şöyle beş on saniye içerisinde hemen kaydedilecek. Ee, bunu da direkt e, öğrencimize gönderebiliriz. Hemen video kaydedilince hemen tabii ki bilgisayarda açılıyor. Evet, bilgisayarda açılmış oldu. Bunu kapattım. Ee, bilgisayarda bakalım nereye kaydedildi. Şöyle şuraya kaydedilmiş. Bu klasör içerisinde bakın adsız e, proje olarak kaydedilmiş. Bunu e, WhatsApp'tan, tabii ki WhatsApp üzerinden de, yani bilgisayar üzerinden WhatsApp'ı nasıl kullanıyoruz? E, web nokta whatsapp e, şunu yazınca bilgisayar üzerinden de e, WhatsApp'ı kullanabiliyoruz. Dolayısıyla e, telefona hiç ihtiyaç duymadan bilgisayar üzerinden bu işi yapabiliriz. Şuna da bakalım. Bakın bu videonun e, boyutu sekiz yüz on altı kilobayt. E, süresi ne kadardı tam hatırlamıyorum. E, şöyle yapalım. Süresi otuz beş saniyelik bir videoymuş arkadaşlar. E, az önce benim gruptan size gönderdiğim video iki dakikalık videoydu. Ve telefonda e, şöyle şuradan bakayım. iki yüz kırk sekiz megabayt yer kapladı. Tabi WhatsApp'tan gönderince biraz e, videonun kalitesi düştü. E, on dört megabayt olarak görünüyordu yanlış hatırlamıyorsam. on dört megabayt iki dakikalık video, otuz beş saniyelik video kaç kilobayttı? sekiz yüz on altı kilobayt. Burada e, bizim kendi internetimiz olabilir. Öğrencimize videoyu göndermiş olabiliriz. Tabii ki otuz beş saniyede iki dakikada ne anlatılır bunu bilmiyoruz. Yani yine gönderdiğimiz videoların en az beş on dakikalık videolar olmasını bekliyoruz. Dolayısıyla telefonla çektiğimiz videoların boyutları çok fazla büyük olacak. Bizim kendi internetimiz olsa bile öğrencimizin interneti olmayabilir. Bu açıdan e, bu şekilde bir yol izleyebilirsiniz. E, nasıl olacağını sizinle paylaşmak istediğim için bu videoyu çektim. İyi çalışmalar diliyorum.